Arkadaşlar, bu balık üç kilonun üzerinde. Efsanesin be baba. Adamsın yemin ediyorum be. İşte bu. Nasıl abi?
Çok güzel.
Çok yakışıklı. Gidecek diye ödüm koptu. Arkadaşlar herkese hayırlı günler, hayırlı hafta sonları. Güzel günler olsun inşallah hepimize. Yine balıktayım. Osman Yüksel'le, sevgili abimizle beraberiz.
Bu daha iyi Lokman.
Öyle mi? Evet.
Öyle gibi duruyor.
Abimiz bugün ilginç bir şekilde karagöz geçiyor. Fena şekilde.
Gitti galiba ya.
Gitti mi, devam mı? Gitti mi? Pekala. Pekala.
Çok güzel ama. İğneyi götürmüş olabilir.
Evet. İlginç bir şekilde karagöz akıyor arkadaşlar. Güzel çekimler yapıyoruz. Umarım size de izletme fırsatı bulurum. Ben dişliğe atıyorum. Bir balık lüfer geldi. Kaldıramadım buradan. Takımı kesti. Ama ilginç bir şekilde tekrar söylüyorum. Karagöz akıyor. Bugün değişik bir meradayım. on sekiz metredeyim. Osman Bey rast gelsin. Bugün güzel.
Bütün bizi seyredenlere sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.
Evet, kesinlikle. Bugünler de geçecek. Böyle kalmayacak. Bu dünya neleri atlattı. Belki deldi geçti derler ama bunlar da geçecek. En az hasarla atlatmak dileğiyle. Bize rast gelsin arkadaşlar. Size de iyi seyirler şimdiden. Evet arkadaşlar, çaktım bir şeye.
İri mi?
Çok güzel geliyor.
Lüfer değildir o zaman.
Çok güzel geliyor abi.
Olabilir mi?
Çok güzel geliyor. Kafalı geliyor. Keyif alıyor. Vuruşu lüfer vuruşu değil. Gelişi lüfer gelişi. Ama <laughs> maalesef karagözmüş. Hem de çok güzel bir karagöz. Olsun. Demin ne dedim ama? Karagöz geçiyor. Çok güzel karagöz geçer buradan. Vuruşu değil ama gelişi çok keyifliydi. Nefis yakışıklı. Harika bir balık. Çok güzel. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram yine. Avucumdan bileğimin biraz üstüne kadar.
Ben de bir şey göstereceğim galiba.
Hadi bakalım. Var mı?
Kafa basıyor arada bir. Çok büyük değil. Ama değişik bir şey. Kafa basıyor. Çok kafa basıyor.
Rast gelsin. Ne diyoruz abimize? Rast gelsin. Aha! Bir tane daha abime geldi. Şöyle bir bakalım Osman Yüksel. Harika. Güzel bir gün olacak galiba. Şartlardan dolayı bu şekilde çıkabildik. Uh, mahmuzunu soktu. Evet, elime mahmuzu hoppa girdi ve çıktı.
Güzelsin mübarek be. Rast gelsin bakalım. Devam edelim. Fena değil hani, değil mi? Evet arkadaşlar. Osman Yüksel yine abandı. Rast gelsin abi.
Sağ ol arkadaşlar. Herkese rast gelsin.
Ne geliyor abi?
Karagöz gibi duruyor.
Bir bakalım.
Gitmezse eğer hala üstünde.
Bir bakalım. Çekiliyor olta hala. Evet. Güzel bir karagöz. Muhteşem. Dur bakalım. Kaldır bakayım şöyle hafiften, çok güzel abi. Arkadaşlar bugün karagöze denk geldik. Marmara'nın güzellikleri bunlar. Rast gelsin abi.
Eyvallah. Herkese rast gelsin beyler.
Evet arkadaşlar. Osman Yüksel çalışıyor. Ben her zamanki gibi dişliğe attığım için. Osman Yüksel bugün bana da çok güzel bir karagöz geldi. Çekim yaptık. Ne geliyor usta?
Karagöz.
Diyorsun.
Evet.
Şöyle bir bakalım o zaman.
Gelişi o.
Bekleyelim bakalım.
Görünüşü o.
Evet, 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 evet. Kesinlikle karagözmüş. Seni tebrik ediyorum. Arkadaşlar. Çok güzel ya. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten el kadar. Bunu rica etsem benim için salar mısın?
Tabii ki de.
Hadi bir sal bakalım. Rica ettik Osman Bey'den.
Reis sal dedi, salıyoruz.
Estağfurullah. Onun da gönlü güzel.
Salıyoruz.
Bir dakika müsaade et bir.
Evet.
Müsaade et bir. Müsaade et bir. Özür dilerim abi. Şöyle sal bakalım. Umarım görmüşüzdür.
Şuradan giriyor kamera.
Rastgele devam edelim bakalım. Evet, Osman Yüksel bir balık daha alıyor. Şöyle yapacağım. İzleyelim bakalım. Yavaş biraz. Neymiş?
Karagöz. Evet. Osman Yüksel'den bir karagöz daha geldi. Kendisini gerçekten tebrik ediyorum. Dehşet çalışıyor. Elini avucunun içine koy bakalım abi ne kadar balık. Evet. Çok güzel balıklar. Aa bu isparim ha, bu da karagöz. Evet. Rastgele diyelim usta. Eyvallah. Hadi bakalım. Evet abiler. Karagöz gibi geliyor yalnız, ben sana söyleyeyim.
Karagözdür o zaman.
Of. Çok keyifli geliyor abiler. Karagöz'ün de bu güzelliği var. Kafa üstüne kafa. Kafa üstüne kafa. Evet. Abiler bugün değişik bir şekilde karagöz günümüz ve balık güzel. Gördüğünüz gibi. Vah! Mahmuzlarına dikkat ediyoruz. Güzel karagözler çıkaracağız galiba. Bugün nasibimiz buymuş diyelim. Rastgele. Şu güzelliğe bak ya. Harikasın. Evet, şöyle bir ağzının içini açıyor. Dişlerine de bir bakalım. Evet. Dişlerini görüyor musunuz abiler? Müthiş bir hayvan ya. Abim trakonya çıkardı. Onu çıkaracağız. Tam o arada. Evet. Rastgele abiler. Abiler aşağıdan bir şey kaldırdım ama ne olursun gitmesin. Bak ne olursun gitmesin. Bir şey kaldırdım ama ne olursun gitmesin. Canlı yayında şunu, of gelmiyor. Gelmiyor gelmiyor abiler. Uuu çok güzel abi. Of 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 of, aldı gidiyor, aldı gidiyor. Aldı gidiyor abi. Dur bu tarafa basma.
Kırlangıç mı?
Bilmiyorum. Bak kafaya bak, kafayı göre, elime bak, elime bak, kendi yapıyor.
Görüyorum, görüyorum.
Hadi baba be. Hadi baba be. Geri salacağım seni be.
Yeter ki görelim.
Hadi baba görelim be. Bizde böyle bir dert var. Görelim be. Uuu. Ya çok şanslısınız ama geliyor bak, balık tekneye doğru gitti öne. Bir kere bastı, aldım onu, çıkar kaldıramadım. Uf, abiler. Kamerayı kapatma abi.
Kapatmadım.
Abiler. Sen orada dur abi. Oo kırlangıç. Kırlangıç, kırlangıç, kırlangıç.
Kepçe de yok değil mi?
Of çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel abiler. Of abiler çok güzel. Allah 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 Allah. Kepçemiz yok, kepçemiz dur. Dur, kepçeyi nasıl almadık ya? Ağzından ağzından ağzından. Ya! Ya abiler. Bu balık ufak değil. Bak yaklaşık üç kilo. Canlı yayında nasip oldu.
Ya çok şanslısınız biliyor musunuz? Allah biliyor ya. Gerçekten çok şanslısınız. Tabii bu kamera da şanslı. Bir tek canlı yayındakiler değil. Abiler ölçü veriyorum. Bak tam kol boyumda. Tam kol boyumda. Kepçemi almamışım. Seviyorum seni be. Bakma bana öyle. Üzme beni be. Kepçemi almamışım. Daha doğrusu kepçeyi levrekte kullanıyorum diye tekneyi almadım. İtiraf yapayım. Of. Ama elimizi ağzına soktuk. Böyle aldık dışarıya. Görüyor musunuz balık? üç kilo yaklaşık. üç kilonun üzerinde bu balık. Arkadaşlar. Bu balık üç kilonun üzerinde. Üh! Efsanesin be baba. Adamsın yemin ediyorum be. İşte bu. Nasıl abi?
Çok güzel.
Çok yakışıklı. Gidecek diye ödüm koptu.
Kanıyor üstüme.
Olsun, gidecek diye ödüm koptu. Ama kolumu da suya sokmuşum buraya kadar. Yuh! Kolum su içinde. Abiler, canlı yayında yaşadınız bunu. Benim kadar nasiplisiniz. Benim kadar şanslısınız. Evet, şu iğnelerini bir çıkartalım. Oo. Bebeğim yapma. Bebeğim dur. Üzme beni. Balık son birkaç dakikada hızlanmıştı arkadaşlar. Of. Dedim ki canlı yayın yapayım. Sesini duyuyor musunuz bunun? Sesini duyuyor musunuz? Siz duyuyor musunuz? Renklere bak, renklere mübareklik. İzlemeye devam edin. Nasip varsa dönüşü yok. Bir de size atayım. Aşk bu. Aşk bu mu? Sevda bu mu? Hayat bu mu? Kalp acı dün. Abi çok güzelsin be. Çok güzelsin be. üç kilonun üzerinde abiler. Karışmasın. Ne yakalıyordum? Ne geldi? Ama su içinde kaldım. Bu da beraber yaşadığımız güzel bir tecrübe oldu. Yüzlerce binlerce tecrübeden birisi. Devam edelim bakalım. Kimler var?
Eyvallah. Ben de biliyorum aşağıda olduğunu, bakacağım. Arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Çok güzel bir av günü geçirdik. Marmara Denizi'nde seyrelmiş balıklardan çıkardık bayağı. Canlı yayında da şahit oldunuz. Güzel bir kırlangıç çıkardık ama onun öncesinde güzel balıklar çıkardık. Benim bu tezgah seksen santim arkadaşlar. Evet. Şöyle bir çek abi bakalım şunu. Şunun güzelliğini şöyle bir çek. Bu balık yaklaşık yetmiş beş santim. Evet, yetmiş beş santim. Onun yanında çok güzel balıklar çıkardık. Bizim abiler rutin biliyorsunuz, bu artık olmazsa olmazımız. Tuttuğumuz balıkları teknede görsel yapıyoruz. Evindeki bütün arkadaşlarımız bunu paylaşsın, görsün diye. Güzel bir gün. Güzel kara gözlerimiz var. Hatırı sayılır kara gözlerimiz var. Evet, şöyle izletmeye devam edeyim size. Hatta isparilerimiz var, izmaritlerimiz var, trakonyalarımız var. Şöyle bir kalk bakalım abi. Gönül herkesin bu zevki tatmasından yana ama nasip işte, malum günler biraz sıkıntılı geçiyor. Öncelikle şu aslanı bir yerine bir bırakayım. Güzel karagözler çıkardık. Onları da göstereyim ben size. Evet. Çok güzel karagözler geldi. Çok güzel, çok keyifliydi. Çok zevk aldık bugün. Ama hava bırakmadı. Buna da şükür diyelim. Herkese sevgiler, saygılar. Sarı kağıtları çıkarmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.